Ses test 1 2 3 ses test test.
Say porno, porno.
Şuna bakar mısın? Mükemmel bir kostüm değil mi? Ekrem.
Merhaba sürtük.
Yemin ediyorum sırf bu kostüm için bile oynarım Lux'ı ya. Lux demişken herkese selam arkadaşlar, ben Vahit ve bugünkü videomuzda Lux oynuyoruz. Neden? Neden? Şu anda Lux S tier mid lane olarak geçiyormuş. Ama ben Lux'a dedim ki bugün böyle full bekleme süresi kasayım. Bakayım ultisi ne kadar...
Oldu osuruk?
Hayırdır lan, anasını sattım. Al şunu. Heh, tamam, birebir. Dedim ki ben full bekleme süresi kasayım. Bakayım Lux'ın bekleme süresi ne kadar düşeceğim. Nasıl bir video olacak göreceğim. Yani amacım böyle 10 saniye civarında bekleme süresi yapıp daha sonrasında da adam benim üzerime gelmekten korkmuyor ya, bir tribe girdim. Bunu dövmem lazım bu arada. Neyse böyle 160, 170, 180 kaç olursa bekleme süresi kasıp böyle bakacağım ki hani nasıl oluyor Lux'ta böyle 10 saniyede bir ulti atıp böyle Urf oynarmış gibisinden Lux oynamayı düşünüyorum ve istiyorum. Yani bakacağız arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce aklıma bir soru geldi. Siz neden League of Legends oynuyorsunuz? Şimdi aranızda diyeceksiniz ki yo oynamıyorum. Tamam ya, oynayanlar için dedim. Yani ne, eğlenmek için oynuyorsunuz. Bence midde Lux'ı kara hasatla oynamak bir eğlence amaçlı yapılan bir şeydir. Aynı zamanda da bir de dedim ultimin bekleme süresi falan düşüneyim. Böyle iyicene eğlenelim. Yani bu videomuzun amacı iyicene eğlenmek arkadaşlar. O yüzden sizlere şimdiden keyifli seyirler. Ben minyonları birazcık daha kaçırırsam elim ayağım titremeye başlayacak. O yüzden odaklanmaya. Bu kanal biterse video biter. Tamam. <laughs> Neyse. Ya ben bu Ziggs'i falan böyle öyle bir dövesim var ki bu çocuğu. Böyle bu adamı Ziggs aldığında pişman edeceğim. Bu arada bir sonraki yamada Ziggs'in Q'suna 150 menzil falan buff geliyor. Onun videosunu yapmayı düşünüyorum, haberiniz olsun. Yani o değişik bir şeyler çıkarabiliriz Ziggs'le. Onu da söyleyeyim. Bu arada aranızda bir sürü Lux oynamayı seven insan olduğuna eminim. Ve şaka yapıyorsun. Nice. Ya zaten ilk önce Q atsaydım büyük ihtimalle Q'ma flash atacaktı. O yüzden güzel. Ben adamın geldiğini anlamadım bile. Support roam atıyorsa bu maçı kazanırız ha. Flash yok bunun, %99 kestik bunu. Şöyle fake totem atmış gibi yaptım, devam. Tak kafana vurdum. Adam tam böyle minyona yaklaşacağı zaman atmak lazım bu E'leri. Bak bunun flash'ı da yok ya şimdi. Üstüne koşalım birazcık. Oh. Aa. Oh my god. Kill'i alacağım diye az daha ölüyordum lan. Adamın flash'ı yok. <laughs> Bir dakika, ben öldüm. Ne? Ne? Eyvallah. Bence çok güzel geçti burası, bir şey söyleyeyim mi? Tam istediğim gibi diyebilirim yani. Gayet iyi. Kanonu aldıysa...
Kanonu alırsam zaten videoyu kazandık. Bu arada ben size birazcık build'im hakkında konuşayım. Şimdi full yetenek hızı kasacağım için sadece ulti değil bütün yeteneklerimi sürekli atmış olacağım. O yüzden bana bir tane gözyaşı lazım olacak. Onu söyleyeyim yani. Bir tane gözyaşı ile beraber full yetenek spamlayacağız. Build'imin içerisinde ben eşya olarak Liandry almayı tercih ettim. Yani böyle yapmak istedim. Yani bakalım. Liandry alacağız. Daha sonrasında işte Horizon Focus alırım. İşte bir tane support eşyası var. Imperial, o da bekleme süresi veriyor. Bir tane Cosmic hızlandırıcı alacağız. O da bekleme süresi veriyor. Bu build'in içinde sadece Rabadon yok ama late game'de bir eşyayı satıp Rabadon alacağız. Yani bütün bekleme süresi veren eşyaları alacağım. Ayakkabı dahil.
Al.
Peki arkadaşlar, videolar nasıl gidiyor? Sizi sarıyor mu? Yani ben daha çok eğlenme amaçlı oynadığım için hani böyle maksat ben keyifli vakit geçireyim, ben eğleneyim, ben eğlenirsem siz izlerken de eğleniyorsunuz diye düşünüyorum. Yani 2 hafta önce falan İngiltere'deydim. Yani benim arkadaşım, beni izleyen bir arkadaşım var. Yani bütün videolarımı izliyor, kaçırmıyor. Bu arada Sina'ya ve Deniz'e buradan selam olsun. Deniz'in de main'i eşi Lux diye biliyorum. Ekstra selam olsun buradan. Ya adamlar şöyle. Mesela video attım biliyor. Bekliyorlar ki akşam yemek vaktini yemek yerken beraber izleyelim. Hani belli bir saati bekletip videolarımı yemek yemek için sürekli olarak her gün bekleyip izliyorlar. Yani ben de YouTube kültürü olmadığı için ben birinin videosunu böyle bekletip izlemiyorum ama video çeken birisi olduğum için böyle bir şey ilk duyduğumda garip geldi ama mutlu oldum ya. Eyvallah eyvallah. Ne oluyor lan? Q'yu yanlışlıkla tutturdum. Al bakayım. Ben böyle sohbet ederek oynuyorum ama bir yerden girecekler bana, tadım kaçacak diye düşünüyorum. Tak kafanda. Ya Ziggs. Oğlum. Geğirdi. <laughs> Lan ilk defa duydum. Her neyse yani bu arada uzun lafın kısası ben... Oh my god. Faker içime kaç... Bir dakika. Bunu kesemeyiz. Ya oğlum niye middesiniz bu kadar kişi ya? Bu Ziggs'in şimdi base atma vakti. Bak bütün manasını harcadı adam, gözyaşı almış. Şimdi gördüm. O yüzden bu kadar yetenek atıyormuş bize. Onun base'ini bozarsak keyifler yerinde. Bir şey söyleyeyim mi? Onun base'ini bozacağız. Merak etmeyin. Mid oynarken karşınızdaki adam manasızsa iki ihtimal var. Bir, gank alacak ve sizi yemliyor. Bir dakika. Minyonlar çok değişik. İkincisi beyni yeteri kadar çalışmıyor. Hangi seçenek? Ben onun base'ini bozacağım bu arada. <laughs> Şuradasın. <laughs> Tamam. Bak şimdi base'ini iyicene bozduğum için. Aa, okey kaldı. Aa! Anasını sattığımına bak. Kaç tane flash atıyor? Heh, güzel. Oğlum ev flash atıyor, salından bir de. Bir tane Q at söylüyorum ha. Ben sizin için onu keseceğim.
Tamam. Kesemeyeceğim galiba ya. Eşyam bitiyor mu? Eşyam da bitmiyor. Ben bir sonraki wave'i en iyisi ultiyle alayım. Aynen abi. Daha sonrasında eşyamızı bitirelim. Ay! Şimdi keyifler yerinde. Sadece gözyaşı alamadım. Ama gözyaşını da zaten ya bu eşyayı bitirmemin bir acelesi yok. Mana spamlamak için alacağız. Küçük gözyaşını alıp kozmik alırız abi. Sonra Horizon alırız. Sonra gözyaşını bitiririz. Sonra o bahsettiğim support eşyasını alacağım. O da şu 2300 para 55 AP 20 haste veriyor. Ve ekstra hasar veriyor takım arkadaşlarım. Lux eğlenceli ya. Vallahi şu oyunu keyfini oynarken ayaklarımı uzatıp Lux oynayabilirim. Keyifli yani. Hem midde hem support'ta oynarsın. Rahatına bakarsın, ne bileyim. Güzelmiş. Bir dakika. Oo! Ne? Beni çekmesin.
Şey, yatağım neredeydi baby baby?
Ne avradını? Çekti çekti çektin. Woo! Let's go! Oğlum ne iyiymiş lan bu? Lan! <laughs> Let's go be, aldım onu. Aa, W. W yok. Lan! Kili çaldı. Tamam, kaçacağız. Ben kaçtım. Bir dakika, plate. <laughs> Plate'imi almadan çıkmam oradan. Güzel. Adamlar böyle var ya, kudurdu, ağzından köpükler falan fışkırıyor, öyle diyeyim yani. Mide o kadar geldiler ki hiçbir şey çıkaramadılar. Hala sıfıra karşı oynuyorum. Let's go. Bu video güzel olacak. Sizler de bu arada videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu Deniz'e armağan ediyorum. Sina kardeşimin isteği üzerine. Bu arada bu muhabbeti de size izleyicilerime anlatayım. Bu Sina dediğim yani Sina Deniz ikilisi. Sina benim aslında izleyicimdi. Yani biz tanışmamız şöyle oldu. O bana Challenger abone oldu. İşte bir zamanlar abonelik YouTube üzerinden en yüksek kademe abonelik vardı. O da işte ben özel ders veriyordum işte onu alanlara. Özel ders yerine işte bir sohbet edelim falan dedi. Ne sohbetmiş kardeşim ya. Bir sohbet ettik, çok yakın arkadaş oldu. Ya şöyle düşün. İngiltere'ye gittim rastgele. Bir gün önce arıyorum, diyorum ki kanka ben İngiltere'ye gidiyorum. Aa okey gel bizde kal falan filan. Aa, sağ olsunlar. Hani bir dakika. Jax nerede acaba bilmiyorum ama. Gel lan buraya. Aa! Bu kili alırsam. Bu kili alırsam. Let's go!
Aynen.
Yemin ediyorum çok inandım o kili alacağıma. Nasıl alamadım lan?
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ödüm koptu lan, arkadan Blitzcrank çekti ve ben hala ölmedim. Aa! Bir kere daha ölmedim dersem büyük ihtimalle curse diyeceğim ve.
Öleceğim derken TP'mi atıyorum abi. Neyse anlayacağım ki yani Allah karşınıza nasıl insanları, arkadaşlık olsun, eşiniz olsun, sevgili olsun, yani nasıl çıkaracağınızı siz tahmin edemiyorsunuz. Ve bir şekilde çıkıyor. Gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım Sina'da ve iyi ki tanışmışız diyorum yani. Anlattığım için sizlere de arkadaşlık ilişkimizi de anlattım abi.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Şimcik. Şimcik ne yapıyoruz? Normal bir Lux oyunu için efsane değil mi? Sadece bekleme süresi eşyalarını kastımda yeteri kadar güçlü olmayacağım ama 10 saniyede bir ulti atacağım. Orası keyifli. Rünlerden de zaten ulti bekleme süresini düşürme girdim. Şuradan da bekleme süresi girdim. Şu küçük rünlerden bekleme süresi girmedim sadece. Çok önemli değil zaten. Ne kadar oynar bilmiyorum yani. Yani 10-15 saniye olur herhalde. 15 saniye kafi ulti bence. Şuraya bir pembe. Gel gel. Gelme. Gel. Boom. Huh. Asıl soru geliyor. Sizce Lux Kara Hasatlı mı oynanmalı yoksa işte Meteor'la veya farklı ürünlerle mi yani? Yani Kara Hasat 1, diğer bütün ürünler ayrı değerlendirilir yani. Bence Lux Kara Hasatlı oynanır abicim. Erkeksen Kara Hasatlı oynayacaksın. Ne öyle yok işte Meteor aldım koridorda dürttüm işime yaradı. Yok baba, alacaksın Kara Hasat'ı zınk. Ölecekler yani. Lan! Ay. Oğlum Thresh kime atıyorsun? Oh my god. Ölseydi çok güzel olurdu. <laughs> Şimdi benim bir base atma. Aha. Burada olduğunu adım gibi eminim. Şu çizgi üzerinde adamı vurabilirim ama ölmeyecek. What the fuck? Keşke minyonlara vursaydım. Neyse. Base'e... Lan Lars yazıyor bir yandan da. Lars'a bir mesaj attım da Lars'la bir video fikri var arkadaşlar. Çarka Yasuo'nun 4 farklı build'ini yazacağım ve Lars'la bir duo girip çift kayıt yaparak adamın oynayacağı Yasuo build'ini çarktan çevirip hafta sonuna video hazırlamayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Müsaitse yapacağız hafta sonuna. Benim eşyalarım iyi gidiyor. 85 yetenek hızım var. Bir de mavi lazım bana ya. Mavi ile 105'e çıkıyorum diye biliyorum. Buzik sorunlu ya. O yetenek atma lan artık. 17 dakika 170 CS. Shit. <laughs> Aa! Aa! Oğlum ne oluyor lan bitti? Oğlum elim ayağıma dolaştı. Lan yapmasınız artık. Ne lan bu? <laughs> İyi ki ölmedim. Sen yat lan aşağı. Kapat lan bilgisayarı. Hareketlere bak ya. Ben base'e gidiyorum.
Ne diyorsun sen ya? Oğlum. Oh my god. Birazcık. Nice. Nice, nice, nice. Ne olur FF atmayın. Bu build'imi bitirmek istiyorum. Full bekleme süresiyle her yere ulti atan bir Lux yapacağım. Her yere ulti atan Lux yapacağım. Şu anlık 23 saniye gayet iyi bu arada. Aynen. Hop buraya da atayım. Önüme paso, önüme gelene ulti atacağım. Oğlum az önceki olay neydi ya? Adamlar kel kaldı. Ya al şu ultiyi ya. 20 saniye ulti var. Paso atarım önüme gelene. Hiç umurumda değil. Aa bak bizim Kai'Sa videosundaki Kai'Sa bu ultini yapıyor. Herkes böyle oynuyor artık. Bir şey diyeyim mi? Ölseydim. Sen de kudur. Oğlum! Bunların hepsi çıldırmış, kudurmuş ya. Lan salın oğlum. Yardım et. Bu ne anasını sattıklarıma bak. Vallahi çok korkmaya başladım ya. E'ye basmayı unuttum. <laughs> Ellerimi kaldırdım, E patlamayacak. Nice. Bu arada benim üzerimde double buff var. Bu benim hoşuma gitti. Oh. Bu ne ya oğlum, çok bozuk bu ya. Hayır, sürekli yetenek atıyorum. Ultiyi falan geçtim. Diğer yetenekleri de spamlamak çok iyi. Fight'lar da yani adamı mesela gücüm önemli değil. Sürekli yetenek spamlamam bence OP bir şey yani. Takımı oynatacağım derken Blitzcrank bir de bütün geldiğin her şey için. Bu senin cezan. Oh my god. <laughs> Çok yakın. <laughs> Tuttu arkaya, tuttu arkaya, tuttu arkaya. Ölmedi. Oğlum ne kadar iyiyim. Woo! Neredesin oğlum ya? Lan! Dur geldim. Aldık aldık onu. Nice.
Nice. Biz böyle eğleniyoruz, oynuyoruz da bizim takımda bir tane canavar var. Top tarafında oyunu yok etmiş resmen. Neyse kill Blitz'e gitti. Aa, benim ufuk getiren almam lazım. Ben o eşyayı unuttum. O da yetenek hızı ver... Lan. Ama başka yetenek hızı veren AP eşyası pek bulamadım. Ama ufuk getiren bayağı sarar. Oğlum ulti öyle atılmaz. Mavi buff'ı alıyorum. Şu an 120 yetenek hızım var. 140 olacak. Son eşya ile beraber de 160'a çıkacak yetenek hızı. 165 olacak eşya ile beraber. Bu da veriyor çünkü. 165 yetenek hızında ultimize bir bakalım ki 16 level bir olursam şayet ultim zaten 14-15 saniye düşmüş olacak sanırım. Ve ben hala hiç ölmemişim. Nazı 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 yani. Tek atamayacağım. Sen adamsın lan. O7. Trash O7 trash. Boom. <coughs> Beni aşırı sardı bu. Base atmayın lan. Sakın base atmayın. Ultim 14 saniye. Selamünaleyküm. Keyfine ulti atmaya geldim buraya. İllo'yu babam yarmış burayı. Biraz toplayalım. Ultiyi yeni attım. Bir kere daha atacağım. <laughs> Keyfine ulti... Bu ne lan? Baskın yedik arkadan. İllo'yu abi bana yardım et. Şey diyeyim, beni hiç kesemediler ya. Bunlar kuduruyor kuduruyor. Kuduruyor, beni hiç kesemediler çünkü. O kadar denediler ve hala kesemediler beni. 300 CS'e gidiyorum. Ulti ile farm yapacağım. Ya ben öldüm galiba. Nice. Al bakayım. Sen ölmelisin. Sen ölmelisin. Hak ettin. Benim son eşyayı acil bitirmem lazım. Ben direkt base'e gidiyorum. Bir tek mavi buff'ım eksik. Maksimum ne kadar düşüreceğim diye bakıyordum. Bir de mavi buff alırsam sanırım 13 saniye kadar düşürdük lan. Başka bir şey satıp bir şey alamam sanırım. Buradan 10 geliyor. Buradan 20, buradan 30, buradan 15. Böyle AP eşyası olup da yetenek hızı veren çok bir eşya yok diye biliyorum. Yani AP'lerde yetenek hızı vermiyorlar yani. Lich Bane var. Şimdi de işte Rabadon için yeterli para olduğunda şunu satarım. Ben maksat yetenek hızımı görmek için yaptım. Onun üzerine de bir Rabadon alırım diye düşünüyorum. Hasarım yeteri kadar var ama bekleme süreleri beni tatmin etti. 3 saniyede bir yeteneklerimi atıyorum zaten. Saçma sapan ultimi falan atabiliyorum böyle.
Kanka büyüğünü çalmadım. Küçüklerini aldım. Bana laf yapıyorsun ya. Allah Allah. Huu. <laughs> 10 saniye içerisinde tekrar deneyeceğim. 9, 8, çok hızlı yürüyorsun. Biraz yavaş git. 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Neyse tamam, yaşa sen yaşa, sıkıntı yok. Ya bir dakika, Rabadon da alsaydım ya. İllo'yu babama baksana, helal olsun ya. Adamlar tower defense. <laughs> Ben Rabadon için bekleyeceğim. Sanırım bir 1000 gold'a falan ihtiyacım var. Ama şu an öncelik olarak bir mavi buff'ı alıp ne 100, 165 olsun. Bekleme sürelerine tekrardan bir bakalım yani. Şu anda 3.60, 3.20, 14. Lan! Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada? 13.5 saniye. 3-4, 3-2. Geldim. İllo'yu babam. Harbi baba. Boom. Bekle. Atacağım daha, bekle. Bekleyin, daha atacağım. Pardon. <laughs> Al. <laughs> Ya. Oğlum base atmayın. Ya harbi base atmayın ya. Yok arkadaşlar, yakalayamadım kimseyi, anasını satayım, dur. Ben şu eşyayı satıp kurtulayım en iyisi. Bana bir 400 gold lazım. 400 gold'a Rabadon'la beraber hasar testi yapabiliriz. Ben ultimin cooldown'unu meraken yaptım bunu. 13.5 saniyeymiş. İyiymiş.
Mükemmel, mükemmel.
Baron'u da alalım artık ya. Ulti bir tane daha atasım geldi, bir dakika. Okay, let's go. İki katı AP'm oldu. Ama 14.5'a geri çıktı. Normalde yine bu build yapılıp son eşya benim gibi işte o support eşyasını almaktansa direkt Rabadon alıp bitirebiliriz. Aslında bu build'i normal düz bir şekilde yapabiliriz. Ama oynayışında işte yaşamak lazım ve sürekli skill spamlamak lazım takım için yani. Ben niye ulti atmıyorum? Atmasam daha iyiydi. Hepinize vuruyorum, bekleyin. Sakın beni keseyim deme. Sokun ha. Sokun beni. Adam Thresh'e bak. O7. Bekle. Boom. Nasıl ya? Oğlum benim bu ultileri tutturmam lazım. 3, 2, 1. Boom. Let's go. <laughs> Telafi vuruşu. Ver lan karası. Oyunu bitirme, bitirme. Bitirme oyunu, bitirme.
Lan eğleniyorduk ne güzel. 324 farm yapmışım. GG. Evet arkadaşlar, Illaoi ile sağlam bir kapışmışız. Aramızda yaklaşık 66 hasar farkı var. Tam olarak 66 hasar farkı var. Yani o flash attım, adamlara vurmaya çalıştım. En son onu vursam en çok ben vuracağım, adam benden de fazla vurmuş. İnanamıyorum. Neyse. Girdiğim ürünler bu şekildeydi. 2.5K kara hasat, 1200'de cheap shot'tan vurmuşuz. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.